Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere bir kutu açılımı, aynı zamanda abur cubur videosu çekiyoruz. Şu anda aslında tek kişi değilim. Kameranın arkasında bir kişi daha var. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğim Japan Candy Box kutusunu açacağız. Kendisi şu an çok sabırsız, abim oradan bir el salla. Ben işte şizofren gibi görünüyorum. Evet. <laughs> O zaman hemen başlıyoruz. Kutumuzun içi bu şekilde <laughs> görünüyor. Şu an kendisi tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. O mükemmel nur yüzünü görmenizi istemiyor. Gel.
Ay yemek istiyorum ben sadece.
Her neyse. Şimdi o zaman önce bununla başlayalım. Şimdi bu nasıl bir şey bilmiyorum. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam, şimdi açıyorum. Açamıyorum. Evet. Bu sanırım kendin yap gibi bir şey.
O ne?
Bilmiyorum şu anda. Evet, içinde ne olduğu yazıyor. Tamam, o zaman biz en iyisi şunu yiyelim. Ya bu da kendin yap. Değişik bir şey ama ne olduğunu... <laughs> Bu ne be?
Ben bunu hayatta yemem. Bana tatlı bir şeyler ver.
Ama tuzu, önce tuzuyla başlayalım. Ne saçma bir tadı var bunun ya. Cips değil, kraker değil. Ama böyle tadı olan tatsız bir şey.
Ha, çok güzel.
Bence anlamsız. Yeme daha fazla. Gibi değil ama baharatlı bir şey. Şöyle bir şey var. Şimdi bunu çok merak ediyorum. Kabaya yazıyor üstünde. Şeker gibi bir şey. Aa, bu çok güzel kokuyor. Böyle şeker gibi. Normal şeker zaten ama bakalım.
Çok güzel bu.
Şöyle. Kırılıyor mu? Sevdin mi?
Hı hı.
Saçma bir şey bu. Genel olarak saçma bir şey yani.
Limonlu bir şey.
Evet, limonlu bir şeye benziyor. Açtım şöyle. Vay! Değişik bir şey bu. Ne ki bu?
Limonlu şey be.
Limon ama... Bu ne be?
Jelibon.
Jelibon da.
Çok güzelmiş. Bana verebilirsin, ben yerim.
Asitli limonun böyle jelibonlu şeker hali.
Ver ben yiyeyim.
Güzel değil ki bu. Beğenmeyeceğim.
Ben çok beğendim bunu.
Şimdi şunu yiyelim. Neymiş bu? Böyle taneli bir şey bu.
Hmm, hmm.
Hı.
<laughs> Bu ne?
Bu.
Rocco, aynen. Ama böğürtlenli.
Ben yemeyeceğim ondan.
Güzel. Sonradan güzel. Buldum. Hani şey yenilebilen bileklikler vardı ya. Yiyorduk böyle hepsini. Onların daha yumuşak, daha böyle kolay tozlaşan hali güzel, sevdim bunu. Ha, bunu ben hatırlıyorum.
Yine mi o?
Evet. Ee, bunu zaten daha önceki kutu açılım videosunda tadını biliyorum. Ne demiştik bunun için?
Tatlı Cheetos.
Aynen, tat, tatlı da bildiğiniz şekerli Cheetos ve güzel değildi bu bence ama beğenenleri de vardı yani.
Üstündeki mi?
Ya şekerli Cheetos ama şeker olmasa her şey daha güzel olabilir.
Hayır, daha güzel böyle.
Senin olabilir. Ya Cheetos olduğu gibi daha güzel bence. Ve şimdi şunu açtım. Ya keşke içinde eğitici, öğretici bir şey olsa da birazcık Japonca öğrensek, değil mi? Ve hiç güzel kokmuyor ya. Ben bunu yemek istemiyorum.
Ben yiyeceğim.
Sakız mı o? Yemeyeceğim.
Yiyeceksin normal be.
Ya uzuyor bu. İçin, içinde jöle, jelet, jöle, jelatin diyorum ya.
Bak böyle.
Jöle gibi bir şey var.
Çiğneyip mi?
Ve Gumball. Değil, Gumball değil. <laughs> Gumball nereden çıktı?
Doraemon.
Evet. Görünüyor mu? Sakız.
Oley.
Hem de bayağı bir böyle değişik değişik böyle sakızlar. Hepsi güzel kokuyor bu arada.
Taşıyabilir miyim?
Böyle. Kimyasal ama güzel.
Şunu da alayım da ben kendim için derim okulda. Süper müper süper. Ne yapıyorsun? Yap.
Gitme. Ben bunu yerim.
Ben yerim.
Ama bir şey diyeyim mi ya? Şu an iğrençlik yapmak istemiyorum ama normal sakızlardan farklı bu. Şu anlaşılmıyor ama küçük bir şey. Bu da donut gibi muzlu bir şey bu kesin yani, net bir şekilde. Muzlu.
İstiyorum.
Ne ki bu?
Isırıyorsun. Muzlu.
Ama anladım zaten de. Hepsi sakızımsı gibi şeyler güzel ama hepsini aşırı şekerli yapmışlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Daha fazla böyle değişik böyle tatma videosu görmek istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer kutuyu siz de almak istiyorsanız aşağıda linkini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ben genel olarak farklı buldum. Hani değişik tatlardı. Benzer ama aynı zamanda değişik. O yüzden değişik bir deneyim oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Yanıma.
Ya bize yardım et. Koş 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 koş.
Rüzgar, rüzgar.
Yo.
I can feel your heartbreak, honey, when you scream and they don't.